Kesin bir iman ile Mesih, Moşiyah'ın gelişine inanıyorum, yani Mehdi'nin, ve gecikse de onun gelişini her gün hazır olarak bekliyorum. Bu 13 ilke, Musevilerin 13 ilkesinden bir tanesi. Yani 13 ilke uymaları gereken 13 ilkeden bir tanesi. Bak, kesin bir iman ile Mesih'in gelişine inanıyorum ve o gecikse de onun gelişini her gün hazır olarak bekliyorum. Mehdi'nin gelişi. Onlarda imani şarttır Musevilerde. Şiilerde de öyledir. İmani şarttır. Ani ma'amin ve emenah şellema ve biat. Biat Arapçada da biat aynısı. Hamoşiya ve af al pi şehitma mahim kolze ahke lobekol yomşe yebo. Kesin bir imanla Mesih'in gelişine inanıyorum ve o gecikse de onun gelişini her gün hazır olarak bekliyorum. İmanın 13 ilkesi, bu 12. ilke. 12. imama da işaret. Musa nasıl Mısır'da Firavun'un evinde yetiştiyse Mesih Mehdi de Roma'da olacaktır. Yani İstanbul'da olacaktır. Her ikisinin de ortaya çıkması ve sonra gizlenmesi gerekmiştir. Mehdi'nin gizlenmesi. Biliyorsunuz Şia'da da var o. Midraş Rabot, Kohalet Rabbah 1'e 9. İstanbul'da çıkacağına inanıyor Museviler Mehdi'nin. Roma'da. İlk başlangıçta Mehdi çok az görünür olacaktır. Sonra daha parlak olarak ışıldayacak. Ancak sonrasında tüm ihtişamıyla şafak gibi sökecektir. Midraş, Sihirha, Sihirim, Rabba da bu geçiyor.